Arkadaşlar selamlar. Askar Otomatik Şanzıman. Arkadaşlar aracımız bir altı G D I e, Kia Sportage. Şimdi bu aracımızın şanzımanı tamamen bitmiş durumdaydı. Araç yürüm, yürümüyor durumdaydı. E, biz bu aracın şanzıman işlemini bitirdik. Ama çıkan parçaları size göstermek istiyorum. E, bir altı e, G D I motorlarda altı ileri tam otomatik bir şanzımanımız var. Şimdi şanzımanımızı arıza tespiti yaptığımızda hidrolik beyinle alakalı bir sıkıntısı vardı. Araç e, yüz seksen dört bin civarlarındaydı. Şanzımanımızı dağıttığımızda hemen hemen birçok kılacın e, ve balata grubunun yandığını, saçlarıyla beraber kavurduğunu gördük. Bu ayrı bir kılaç. Şuradan baktığınızda bu aynı şekilde. Bu balata grubu aynı şekilde. Bu balata grubu ayrı bir şekilde. Hepsi e, tek tek zarar görmüş ve ciddi boyutta zarar görmüş. Bununla beraber tork konvertörle alakalı bize bilgi geldi. Torkun da e, tamir olamayacağı bilgisi geldi. Ona da çıkma bir tork bulduk. Onun revizyonunu yaptırdık. E, hidrolik sıfır hidrolik beyin taktık. Şu an aracımız e, sıfır bir şanzımanın durumu neyse bu şekilde oldu. Hakikaten de yani e, şu Toyota hibritlerin stabilliğini yakaladık. Çok da güzel bir işçilik oldu. E, arkadaşlar şöyle, bu şanzımanların yağı değişirken filtreyi değiştiremiyoruz. Filtreyi değiştiremediğimiz için yağ değişim sürecini aksatmayacak şekilde mutlaka ama mutlaka işlem yaptırın. Şanzıman e, yağı sadece kilometreden ibaret değildir. Zaman da bizim için ciddi bir etkendir. E, yağ değişti, filtreyi değiştirememek yağ değişiminde tam otomatik şanzımanlarda bizim için ayrı bir risktir. E, şanzımanınızın bu şekilde bir duruma gelmemesini istiyorsanız e, lütfen bu konuda e, motorla alakalı gösterdiğiniz hassasiyeti gösterin ya da motora gösterdiğiniz hassasiyeti göstermenizi tavsiye ediyorum. E, biz bu işleme komple revizyon diyoruz. E, tamir olayı bizim için risktir şanzımanda. Şanzımanda bizim bildiğimiz usulümüz komple revizyondur. Komple iç girilir. E, tork konvertör revizyonu yapılır. Hidrolik beynin durumu kontrol edilir. Gerekirse hidrolik beyin de değiştirilir. E, ne kendimizi riske atmak isteriz ne de müşteriyi mağdur etmek isteriz. Çünkü müşterinin mağduriyeti bizim için mahcubiyet doğuruyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.